Selam dostlar. Bugün e, videonun başlığında da yer aldığı gibi dostlar e, hilelere değineceğim. Ama öyle bir hileye değineceğim ki arkadaşlar, adam resmen şu şekilde sıralamada, hatta adam şu an benim G P'imden de benim önümde kat kat sıralama, e, yanlış hatırlamıyorsam ilk yüz diyebilirim. Bakın sıralamayı kesinlikle ismine bakmadım bu hileyi yapan arkadaşın. Hatta ismi şeyini de bu keseceğim. E, sesi kapatıp. Dostlar bildiğiniz üzere Wolfteam videolarına devam ediyoruz. Şu şekilde Wolfteam e, videolarına, içeriklere falan güzel bir içerikle devam edeceğiz. Ama şöyle bir, bundan sonra arkadaşlar oyunda olacağım. Hile yapan hesapları burada hepinize gösterme, göstereceğim. Videosunu çekip sizlerle sizlere izleteceğim abi o videoyu. Nasıl izleteceğim abi? Sizlere göstereceğim bu, bu, bu kişinin hile yaptığını. Bundan sonra bu şekilde. Kardeşim ben bu videoyu desteğe atmayacağım. Bu videoyu eğer ki elinizi, elinizi vicdanınıza koyarsanız kendiniz benim bu videodan alın da güzel dostlarım, desteğe siz iletin. Şimdi ne yapacağız abi? Şimdi gelelim Zurna'nın, e, davulcunun <laughs> değneği çaldığı gibi, yani Kemal Sunal'ın bir şeyi vardı ya, bir sözü vardı ya dostlar. Hani derdi ya, e, bir elin nesi var işte dağdan geldim bir şeyler diyordu da tam sözü şey, aklımda değil. Ben de tam tersini söylüyorum dostlarım. Arkadaşlar bugün oyun oynadım. Bugün gittim ölüm oyunu attık, S altı attık, yıkım attık, e, yıkım S üç attık, S iki attık, S altı, S bir, yani aklınıza gelebilecek kurt versus kurt, insan versus. Bugün oyundaydım, full Wolf Time'deydim. Wolf Team'deydim, Wolf Time diyorum, Wolf Team'deydim arkadaşlar. Ee, öyle hilecileri yakaladım ki arkadaşlar. Öyle kişileri ifşa edeceğim ki hem de klanca rezil olsunlar o kişiler. Şimdi bazılarınız diyecek ki adam hile değil. Ama ilk önce bir video izleyelim. Ondan sonrasını kararı size bırakacağım arkadaşlar. Sevgi, sevgili dostlarım, güzel kardeşlerim, ilk önce bir videoyu izleyelim hep beraber. Bakıyoruz. Şimdi ben burada direkt F dokuza çektim. Video bir şey hazır değildi. Bunu F dokuzda çektim arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Hatta izleme küfürü orada gördünüz abi. Adam hile çünkü. Adamlar yazıyor aynen. Bir saat orada. Hani adam hile arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu, e, hile olan da Vatan sağ olsun. E, güçlü kullanıcı yanına Vatan yapmış. İsmi de sağ olsun. Bakın şimdi arkadaşlar. Bunlar birbirine sövüştükten sonra adam hileyi açıyor dostlar. Şimdi bakın. Bu sağ olsun her vurduğu kafa. Başladı. Buradan itibaren başladı abi.
Adam demiş ki bir Fuat abiyle ben mi temizim? Bizim takımdan da birinde şüphelendiler. Ben onu bilmiyorum. En sona bakacağız demiş. Hadi at falan. Bilmiyorum ben bunu arkadaşlar. Şehitler klanında sağ olsun ismi. Sağ olsun. E, Nikli kardeşim, yani kardeşim demeyeyim de şahıs oyuncu hile arkadaşlar. Şimdi bunu bizzat kendi gözlerinizle göreceksiniz. Hile olup olmadığını. Hatta ben size bırakıyorum. Abi bir insan böyle bir şey olamaz. Her vurduğu kafa gider mi ya? Akıl var, mantık var kardeş. Her vurduğu hile şey, her vurduğu kafa gider mi? Bak adamın her vurduğu kafa. Bakın abi. Ben direkt anladım hile olduğunu, direkt sardım zaten. Bak abi ben niye vur kafa vuramıyorum adama abi? Heh, adamın her vurduğu kafa. Her vurduğu kafa lan, bir, bir kere body'ye sık lan. Bir kere yeleğe gelsin bir kere de. Her vurduğun sen nasıl bir profesyonel bir oyuncusun dostum? Senin yaşın kaç ya? Al. Gördünüz mü dostlar? Adam nasıl bir oyuncu öyle her vurduğu kafa. Oyun hile kaynıyor arkadaşlar. Bana dediler ki abi Wolf Team'e dön. Oyunda hile yok. Amenna dedik kardeş dedik, o zaman hile yoksa ekipçe dönelim. Ama yazık günah ya. Gerçekten yani biz ya abi ben bir video çekeceğim için ne kadar çok zor uğraşıyorum. O videoyu çekebilmek için. Ort yani büyük bir emek harcıyoruz bir video çekebilmek için. Ama emeğimizin affedersiniz içine ediyorlar. Böyle karaktersiz, haysiyetsiz şerefsizler yüzünden video çekemiyoruz dostlar. Adam gidiyor tek bak otuz yedi defa vurmuş ya. Böyle bir şey yok ya. Her vurduğu kafa. Her at abi şunu bak adam yazmış ya oyun sonu. Ah. Adam nerede vurdu? Her vurdu. Kafamı eğmişim, adam vuruyor beni kafadan ya. Sen eğen kafan, adam kendi eğiyor, nasıl vuruyorsun ya? Hı. Gene vurdu yani. Her vurduğu kafa dostlar. Bu adam hacker. Hani biz şeyde deriz ya. Hacker, Arabic hacker deriz ya. Bu da böyle bir şey. Bu da hacker Turkish. Hakikaten de ah. Adam bir mermi kafa. Dostlar, sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, Oğuzhan harbi izliyorsun kardeşim. Bak bu bunun kendi e, bu Oğuzhan harbi izliyorsun kardeşim demiş. Oğuzhan olan da benim takımda olan. Tanımıyorum arkadaşlar. Şimdi ben adamı savun tanımıyorum. Hile mi değil mi onu ben bilemem. Bakın ben e, kendi takımdaki arkadaşı tanımıyorum. Odaya rastgele kurdum. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşın bilgilerine bakacağız. Bunun geliş, gelişmiş puanı yani G P'si benden kat kat fazla arkadaşlar. Şimdi ikinci videoya geçiyorum.
Hmm, nerede bu? Buradaymış. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar geldik. Bakın arkadaşlar, ben odayı kurmuşum. Hileler gelmesin diye hilali de kapatmışım. Ama bu şehitler klanında olan şahıs Saulsun isimli şahıs hile arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Bilgilerine bakıyoruz. Abi G P'si benden fazla. Adamın K D oranı öldürmesine bakın abi. Kafadan ben yani hiçbir şey demiyorum abi. Gerçekten yazık, günah. Emek, emeklerimiz bir klan bu arkadaşlar, bunların klanı. Hatta klan yeni diyebilirim. Klanda iki kişi varmış. Vatan için can alıp verenler. Vatan için can alıp verenler. Ama ben bir şey demiyorum. A amenna ama kardeşim gidip de milletin hakkını yiyorsunuz hileyle. Orada sen ulti, Ultimate Pro'yu alıyorsun, hileyle adam vuruyorsun. Vatanını mı kurtarıyorsun sen birader? Sen birçok kişinin emeğini, emeğini alıyorsun yani. Adam emek emekle oyuna oynuyor, gidiyor ki kardeş ben işten geldim, bugün bu oyunu oynayacağım. Bir arkadaşlar ama o odaya giriyorsun, adamların emeğini mahvediyorsun ya sen. Sen nasıl bir karaktersizsin ya. Ama bugün bu odama gelen arkadaşlar, bak gülüyorum ya. Bugün odama gelen bu tek bu değil. Binlerce kişi. Hepsini ifşasını çıkaracağım bundan sonra. Bakın altını çize çize videomu izle. Bak sen de videomu izle. Bundan sonra kimseden kaçmak yok. Hepinizi tek tek videonuzu çekip paylaşacağım. Dostlar içerikler bu şekilde. Hileci kişileri paylaşacağım. İfşa edeceğim lan abi hepinizi. Hile kullananlar için diyorum bunu. Bundan sonra böyle affetmek yok. Bak kalan yeni zaten dostlar. Bilgilerini zaten tekrar bu şekilde paylaştım. Bu kişiye dikkat edin. Bu kişiyi bildirin dostlar. Hmm, bir kişi daha var dostlar. Bu da başkomutan. Yeni başkomutan olmuş. Bakın arkadaşlar odaya girdim. Videoyu videoya bastım. Adam gelip bak adamını alıyor. Adamını alıyor. Karşı taraftaki direkt bunu attı. Adam başkomutan arkadaşlar. İsmine dikkat edin. İsmi neymiş bunun? Alaram kırk beş değil mi? Alaram kırk beş. Direkt bakıyoruz. Burada Alaram kırk beş bu. Başkomutan hesap oyunda base tarıyor ya. Adam hile kullanıyor lan abi. Sen neyine güvenerek hile kullanıyorsun ya? Böyle bir şey olabilir mi lan abi? Oyun bu kadar bitmiş mi? Gerçekten sinir oldum abi. Gerçekten sinir oldum. Yani yazık ya. Gerçekten yazık. Bakın tekrar bakıyoruz. Bakın Alaram kırk beş. Adam başkomutan arkadaşlar. Bakın kendi takımdaki arkadaşlarını vuruyor. Kendi takım arkadaşını vurduktan sanırım ho demiş. Bakın arkadaşlar. Hatta bizim takımdan birini de attı. Abi, abi hasta mısın? Bir dakika tekrar açacağım. Videoyu çok kısa çektim abi.
Ya adam küfür ediyor, diyor ki adam havada uçuyor. Muhtemelen adam base'ten, base'in, base'te zıplıyor yüz metreden adamı tarıyor ki bu adam demiş ki havada uçuyor. O şekilde adamı oyundan atıyor hileyle. Beni, beni atmıyor ama. Bakın adam oyundan atıldı. Abi has-, hasta mısın demiş. Tamam mı arkadaşlar? Ve bu şekilde tarıyor. Dostlar tekrar izlettirelim. Bu şekilde. Bak ben adam, ben de aynı adamı vurmuş. Bakın abi adam direkt tarıyor. Gördünüz mü? Adam odadan atmayla attı. Ya ben ee, dostlar bir şey demiyorum. Ben videoyu sonlandıracağım. Bundan sonra bu şekilde o, oyundayım arkadaşlar. Bir parmağım F dokuzda bekleyecek. Haberiniz olsun. Yıldız arkadaşlar. Hile kullanıyorsanız kardeşim benim odama uğramayın birader. Bak emeklerim boşa gidiyor. Video çekemiyorum. Saat, saat olmuş kaç? Gecenin dostlar saat bakın gecenin kaç? Gecenin dördü. Yazık günah ya. Video çekecek olan YouTuber arkadaşlar var. Yani hep insanı gerçekten hakkına giriyorsunuz ya. Emek hırsızlığı yapıyorsunuz resmen. Neyse dostlar.